Merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle güzel bir patates yemeği yapacağız. Tam kıvamında. Önce biraz sıvı yağ, ayçiçek yağı döküyorum tenceremin içine. Hemen burada iki yüz gram kadar e, e, dana kuşbaşım var. Bunu atıyorum içine. Şöyle güzelce hemen karıştırıyoruz. Hemen soğanımı doğruyorum. Bu arada kettle'a da su koydum. Kettle'daki suyum da kaynadı. O da hazırda beklesin. Hemen bu etin suyunu çekmeden arkadaşlar soğanını da atıyorum ki soğanlar etle beraber güzelce pişsin. Şimdi kapağını da kapatalım. O pişerken biz de patateslerimizi doğrarız. Burada arkadaşlar benim e, bir kilo patatesim var. bir kilo patatesten yapacağım bu yemeği. Evet arkadaşlar, etimiz de soğanlarımız da güzelce kavruldu. Şimdi bunun içine biberlerimizi hemen doğrayıp atalım. Patates kısa sürede pişen bir şey olduğu için arkadaşlar, e, onun için etimizi de soğanımızı da güzelce kavuralım. Hani nohut gibi, kuru fasulye gibi öyle saatlerce pişmiyor çünkü patatesimiz. Çabuk pişeceği için güzelce kavuralım etimizi, soğanımızı. Sonra içine patatesimizi ilave edelim. Biberi koyduktan sonra arkadaşlar biber salçamızı da ilave edelim. Bir kaşık biber salçam var benim. Siz isterseniz domates salçası da kullanabilirsiniz. Şimdi patateslerimi de ilave ediyorum içine. Söylemiştim zaten bir kilo patatesim var burada. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Oh, mis gibi gözüküyor.
Bu aşamada arkadaşlar tuzunu da atalım. Benim biber salçam tuzlu olduğu için ben şöyle az bir miktar atacağım. Patates de biraz tuz kaldırır biliyorsunuz. Sonra tekrar şöyle bir karıştırayım. Böyle bir beş dakika kadar patateslerimizi de böyle kavuralım arkadaşlar. Karıştıra karıştıra böyle güzelce. Evet arkadaşlar, bir beş dakika kadar kavurdum ben bunu. Şimdi üzerine e, böyle bir tatlı kaşığı kadar da nane atıyoruz. Şöyle iki yüz mililitrelik su bardağımla e, şimdi kaç bardak koyalım bakalım. Ben çünkü hep göz kararı yapmaya alışmışım yemeklerimi. Kaynar su olacak arkadaşlar. üç, dört, beş. Şöyle bir karıştırayım bakayım bir. Patates de suyu çok çeker biliyorsunuz arkadaşlar. Onun için biz buna bir bardak daha koyarsak tahminimce tamam olacak. Evet. Çünkü patates suyu çekecek. Bu sefer susuz olur yemeğimiz. altı bardakta iki yüz mililitrelik bardakla altı bardakta su koydum arkadaşlar. Şöyle iyice bir karıştırıyorum. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Kapağını kapatıyoruz. Kaynayana kadar bekliyoruz. Kaynadıktan sonra altını kısacağız. Kısık ateşte güzelce pişecek. Arkadaşlar yemeğimiz kaynamaya başladı. Şöyle bir karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor zaten. Mis gibi. Kapağını kapatıyoruz. Altını da kısıyoruz. Bu böyle. Ben şimdi süre saate de bakıyorum. Ne kadar sürede piştiğini size söyleyeceğim. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Çok güzel de özleşti. Şu şekilde patateslerimi dağıtmadan göstereyim.
Bu şekilde arkadaşlar. Artık altını kapatıyorum. Ee, tam kırk beş dakikada pişti arkadaşlar yemeğimiz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yapanlara, yiyenlere afiyet, şifa olsun. Bu arada arkadaşlar hemen servis yapmayın. Bir on on beş dakika böyle tencerede kapağını kapatın. Yemeğimiz dinlensin. Onun için ben de şu anda servis tabağını almıyorum. E, on on beş dakika dinlensin. E, ondan sonra servisinizi yaparsınız. Ben böyle güzel bir de cacık yaptım. Yanında cacığımızı da yiyeceğiz. Güzelce patates yemeğimizle. E, yapanlara, yiyenlere afiyet, şifa olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.